Yolumuzun üstünde Balıkesir'de Çocuk Köyü var. Ne zamandır Eren'i getirmek istiyorum. Bir, bir çocuk için seans saatleri de şu anda güncel bir şekilde. Biz Perşembe günü geldik. Burada bebek bakım odası, mescit, lavabolar var. Oturma alanı var böyle. Böyle bekleme salonları var. Temiz ve düzenli gerçekten. Şimdi mescidi kontrol ediyoruz. Mescidi de temiz ve düzenli. Su boşaltmasın.
Evet, Balıkesir Çocuk Köyü'ne biz ilk kez geliyoruz. Gerçekten ilk izlenimlerimiz noktasında on üzerinden on puanı hak ediyor. Hem şöyle veliler de girebiliyor içeriye çocuklarıyla beraber ve burada gerçekten sayıları neredeyse dört yüzü bulan dolaplar var. Ayrıca tesis gerçekten çok temiz ve çocukların güvenli bir şekilde eğlenmesini sağlayan birçok oyuncağı da mevcut.
Değerli çocuklar, oyun alanında oyunlar sırayla oynanmalıdır.